Herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Ben gazeteci, yazar, şair ve söz sanatçısı Etem Sevik. Bugün sizlerle bu programda Yoksullarla Dayanışma Haftası nedeniyle bir aradayız. Bu yılda Yoksullarla Dayanışma Haftası her yıl olduğu gibi 12 Aralık ile 18 Aralık tarihleri arasında kutlanıyor. Dolayısıyla 2021'de 12 Aralık Pazar günü ile 18 Aralık Cumartesi günü tarihleri arasında bir hafta süresince Yoksullarla Dayanışma Haftası kutlanacaktır. Yoksullarla Dayanışma Haftası'nın tarihçesine baktığımızda ilk kez 1993 yılında Yoksullara Yardım ve Eğitim Vakfı YOVAV tarafından başlatılan etkinlikler gelenekselleşmiş. Daha sonrasında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından 12 Aralık ile 18 Aralık tarihi Yoksullarla Dayanışma Haftası olarak ilan edilmiştir. Yoksullarla Dayanışma Haftası'nda temel amaç toplumda yoksullukla ilgili farkındalık düzeyini yükseltmek, toplumun temel taşı bireylerde yoksulluğa karşı hareket bilinci uyandırmaktır. Bu bağlamda dünyadaki ve toplumumuzdaki yoksulluğa dair bir dur demek gerekir ki bunu hep beraber milletçe yapabilmeliyiz. Bu konuda seferber olmalıyız milletçe ve ülkece. Dolayısıyla bu inançla, bu anlayışla toplumumuzda var olan yardımlaşma ve dayanışma kültürünün katlanarak büyümesi temennilerimle Yoksullarla Dayanışma Haftası'nı kutluyor. Sizlere sevgiler ve saygılarımı sunuyorum efendim.